Kuzgun yalnız fena bağırıyor. Yukarıda kuzgun var. İniş başlıyor. Evet. Dere var dere. Kaç gündür çıkmadım buraya? Ay olmuştur.
Olmuş.
Vitesi düşür. Büyük vitesi de düşür. Düşür büyük vitesi. Ha. Ama derede hiç su yok.
Allah.
Oh, bo, kupkuru. Canka'ya gidelim mi Canka'ya?
Hadi.
Canka'ya gidelim mi Canka'ya? Yalnız bu sağlam bir yokuş. Öyle görüldüğü gibi değil. Helalim var.
Bu yokuş en hızlı çıkışımdır.
Bence de bu yokuşu en hızlı çıkışındır.
Evet. Geldik incirin yanına.
İncir çok güzel kokuyor ama.
Aha.
Üzerinde yok ama güzel kokuyor. Şahin gidiyor. Bak. Şahin. Şahin deyince de hep aklıma sucuk geliyor. <laughs> Türkiye'de. Dönüyor. Haydi. Derede ama hiç su yok. Dere tamamen kurumuş. Teyze burada.
Merhaba.
Selamun aleyküm.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu ablalar merhaba falan demeyeceksin. Selamun aleyküm.
Evet, anladım şimdi.
Bu ablaya selamun aleyküm çektim mi? Tamam. Merhaba ne merhabası?
A anlamıyorum. Merhaba, merhaba.
Ya.
Her yerde merhaba yani.
İleride koyunlar var. Salmışlar koyunları.
Şurada Koyunlar vardı. Bak. Yavaş geç. Koşabilirler, dikkat et. Yavaş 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 yavaş. Koşma. Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Çocuklar. Korkmayın lan önünde.
Sen kaldın mı?
Aşağıya gidin aşağıya.
Aşağıya gidin, aşağı. Aşağı.
Aferin lan.
Aşağı. Aşağı.
Onlar bayağı var.
Haydi. Burada da var. Burada da var. Dikkat et, üstüne gelebilirler ha. <laughs> Belli olmaz bunlar, ayarsız. Çok var ama. Her taraf koyun.
Bak nasıl ön atlıyor.
Medya dikkat et. <laughs>
Çekiyor musun abi?
Evet. Koyunlarla seni çektim. <laughs>
Tarihi söyledin mi?
Kaçıydı bugün ki? <laughs>
yirmi yedi mi yirmi sekiz mi tam bilmiyorum.
O civarlarda bir şey.
Eylül iki bin yirmi.
Eylül ayının iki bin yirmi iki yılının Eylül ayının sonlarındayız diyelim, geçelim.
Sonu. Sonu. Tam tarih vermiyorum.
Aha. Şeyin yeri burada mıydı? Neydi bizim adamın? Antika'nın.
Hayır canım. Hatırlamıyorum. Neredeydi?
Antika'nın yeri neresiydi lan? Şeyden iniş işte.
Bence öyle değil.
İleride iler. Dur. Adam kaptırmış gidiyor vallahi düzlükte.
Arazide.
Koyunlar var orada. Ne yapıyoruz? Giriyor muyuz?
Girelim. Resim çekmiyor mu bana?
Çekiyorum. Koyunlar selamun aleyküm.
Yeni yerlerin önünden geçiyor.
İstiyorsan da düzlüğe gidelim diyeceğim ama boş ver. Oraya mı girelim? Ya koyunlar orada. Nasıl geliyor ya? Medya dikkat et. Medya kattı önüne vallahi götürdü koyunların hepsini buraya. Dur. Dur. Haydi. Geldik eve. Gelin gelin siz de gelin. Onlar gidiyor. Ne? Mediha. Durun be. Sakin.
Onlardan ayrıl, ayrılma, ayrıldık telaşındalar.
Me. Aynen.
Kendini de çek.
Kendimi de çekeyim. Saçlarla. Koyunlarımız gitti. Koyunlarımız gitti vallahi. Biz eve geldik.
Yıkık ev.
Yıkık eve. Burası böyle. Burada bir tane ağaç var. Koyunlar oradan geçti gitti. Orası da daha düzlük. Bir gün de oraya çekeriz. Bu. Durum bu. Koyunlarla sürüşümüz buraya kadar.
Şimdi döneceğiz.
Şimdi döneceğiz.